Arkadaşlar bugün denge kurmacı oynayacağız.
Furkan video çekiyormuş. Ben de ne yapıyorsunuz? Burada bütün bilgisayar ağzıma sıçtı. Moralimi niye bozuyorsun Furkan abi video çekiyor. Bu arada video çekiyor koyuyor.
Ben Furkan Hacıoğlu bu arada. Söylemeyi unuttum.
Yani biz öyle şey konuşuyoruz.
Şey yapıyor bilgisayar açıyor mesela işte oyunları falan çekip YouTube'a koyuyor diyor ki işte bu oyunda böyle oldu. İşte
Şey de Emir de yapıyor.
Kamyon şoförü kız, kamyon şoförü kız.
Yapıyor yapıyor balıklar.
Kantone 4. levele geçtik.
Babam bu balığı aldı.
Ay bu çok kolaydı, hatırladım. Ben biraz oynamıştım bu oyunu.
Değil mi sen
Demedim geldi. Dedim ya senin gelecek Aslı gelecek ocakta.
Şimdi ona dedi kalabalık kaldırmıyor.
Dedim dedim.
Ya orada veya burada o çocuk buradayken olmuyor.
Yok yok istemiyorum. Şimdi burada olsa var ya haftada
Üçgenlerden üçgen yaptım arkadaşlar.
Yarın getirmeyeceğiz istersen onu.
5. bölüme geçtik. Kamyon şoförü kız, kamyon şoförü kız, kamyon şoförü.
Yok.
Kamyon şoförü kız, kamyon şoförü kız.
O yazın mazın çalışamaz. Birkaç ay daha çalışır çıkar o. Yazın habire nereye gidiyor? İçine bir de yumurta koyacak.
Of, bunu nereye koyacağım?
Bir şey koymayayım mı?
Boş ver. Koyma.
Bu ne?
Altına?
Bir şey koyma.
Böyle koyacağım.
Kadayıfı varsa koy.
Yok.
Bu ne? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arkadaşlar bugünden bu kadar. Unutmayın, PlayStation'da da çekeceğim. Şu an annemle bir yere gittik. O yüzden PlayStation'da birkaç gün çekemeyeceğim. Hadi bay, görüşürüz.